Kekik suyu ile gargara yapmanın diş eti çekilmesini engelleyici etkisi, kekik bitkisinin doğal bileşenlerinden kaynaklanır. İşte bu etkinin mekanizması. 1. Antibakteriyel etki. Kekik suyu yüksek oranda timol ve karvakrol içerir. Bu bileşenler ağızda zararlı bakterilere karşı güçlü bir antibakteriyel etki gösterir. Diş eti çekilmesi genellikle bakterilerin neden olduğu diş eti iltihaplanması, gingivitis ve periodontitis ile ilişkilidir. Kekik suyu bu bakterileri azaltarak iltihaplanmayı önler. 2. Antioksidan özellikler. Kekik suyu, serbest radikalleri etkisiz hale getiren antioksidanlar içerir. Bu özellik, diş etlerinde oksidatif stresin azaltılmasına yardımcı olur ve dokuların sağlıklı kalmasını destekler. 3. Enflamasyonu azaltma. Timol ve karvakrol, antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özellik, diş etlerindeki şişlik ve iltihabı azaltarak diş eti çekilmesini önleyebilir. 4. Kan dolaşımını artırma. Kekik suyunun düzenli kullanımı, diş etlerindeki kan dolaşımını artırabilir. Daha iyi kan dolaşımı, diş eti dokularının beslenmesini ve iyileşmesini destekler. 5. Doku onarımı. Kekik suyu, diş etlerini koruyarak ve dokuların iyileşmesini teşvik ederek diş eti çekilmesini geciktirebilir veya durdurabilir. Nasıl kullanılmalı? Bir bardak sıcak suya bir tatlı kaşığı kuru kekik atılır. 3-4 dakika kısık ateşte ısıtılır. Sonra soğutulur ve süzülür. Gargara için bu kekik suyundan büyük bir yudum ile ağza alınır. Ağızda diş etleri uyuşma olana kadar bekletilir. Diş etlerinin kekik suyuna iyice temas etmesi sağlanır. Bu işlem sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kere yapılır. Daha ilk yapıştan itibaren diş etlerinin düzeldiğini hissedeceksiniz. Şifa olsun.